Aleyküm arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Kemal Kılıç, Aksaray Gülpınar kasabasından. Evet arkadaşlar, bugün inşaata geldik. İnşaatın kalıpları sökülmüş. Bir bakalım dedik, nasıl olmuş, tavanlar nasıl çıkmış, kalıplar nasıl çıkmış, düz mü çıkmış, eğri mi çıkmış, akıntı var mı yok mu, bir bakalım arkadaşlar. Ona göre bir şey yapalım. Bugün Sevil'de çörek gitmeye gittiydi, bacısının çöreğini. Anabacıgil'in oradalar. Biz de Enes'inen hadi gidelim dedik, bir inşaata bakalım dedik. İnşaata geldik. Düğün var herhalde.
Evet.
Koyda. Hasan çalıyor herhalde. Hasan'ın sesi. Evet arkadaşlar, kalıplar sökülmüş. Biraz tahtalar mahtalar kalmış. Onları da götürecekler herhalde. Götürmeden önce şöyle bir bakalım. Nasıl olmuş, nasıl gitmiş. İyi mi kötü mü? Ama güzel çıkmış gibi, biliyor musun tavanlar?
Hı hı.
Ne? Tavanlar güzel çıkmış gibi. Gel bakalım. Evet. Enes'le geldik arkadaşlar.
Selamünaleyküm ablam, yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Biz soracak olsanız biz de iyiyiz. Babamla beraber inşaata geldik.
Şöyle bir gezelim bakalım. Şöyle inşaatın şu kalıplarına bakalım. Şurayı bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle girelim. Buranın kalıbı iyi olmuş ama, biliyor musun? Buranın kalıbına iyi tahta çakmışlar herhalde. Burası iyi olmuş. Şu şeyden iyi olmuş şu. Şuradaki evin, şu evin kalıbından iyi olmuş şuradan. Şuranınki çok akıntılıydı. Baksana şu tavana. Tavan hiç iyi değildi. Evet, şu anda içeriye bir girelim bakalım arkadaşlar. Şu anda giderken götürelim Gamber, Enes. Tamam. Nerede çivi var oğlum? Çivileri toplasak bari mi? Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Tavanlarımız gayet iyi olmuş. Güzel de çıkmış ama, biliyor musun? Güzel. Ne o? Şura mı? Burayı delik koymuş da çok büyük koymuş ya. Evet. Tavanların kalıbı gayet güzel çıkmış arkadaşlar. Cincik gibi çıkmış vallahi. Vallahi cam gibi çıkmış. Biraz şurada var yerlik ama. Onda düzeltilir zaten. Kale kimine mana kimine düzeltilir o. Evet, kolonlarımızı gösterelim şöyle de. Bazı şahıslar bu evin kolonu yok falan diyordu ya. Şöyle göstereyim de kolonları görsün.
Aralarını da düzeltmişler.
Ne o? Ne o?
Aralarını da düzeltmişler.
Kolon ne oralar? Kolonlu. Kolonlar dolmuş işte.
Buranın tavan da güzel çıkmış. Biraz mutfakta var şurada. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şurada var biraz sıkıntı ama olsun, oraya da kalekimle malekimle düzeltilir. O kadar bir şey yaramaz. Şöyle bakalım. Burada iyi olmuş arkadaşlar. Evet, havalandırmanın birini açmışlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim havalandırmayı. Da orada kırılacak. Şu pirket kırılıp düşürülecek arkadaşlar. Ondan sonra bir tane de şurada var zaten. O da kırılacak. Havalandırmalar açılacak. Burası da yatak odasının tavanı. Şöyle göstereyim. Herhalde üstüne çıktıklarından biraz strafonda kırıntılar olmuş. Olsun, onlar düzeltilir. Şöyle kolonlarımızı gösterelim. Burası tuvaletin. Bu evi banyosunun, bunlar tuvaletin tavanı. Gayet de iyi, güzel çıkmış arkadaşlar tavanlar. Şöyle. Tavanlar güzel çıkmış Enes. Çıkmış biraz şurada. Balkonumuza da çıkalım öyle. Olmuş mu? Şöyle kolonlarımı göstereyim de. Evet arkadaşlar, böylece inşaatın kuru düzeni bitti. Şu anda tek bir çatısı kaldı. Salona girmedik değil mi? Salona da girelim şöyle bir. Gayet de iyi olmuş arkadaşlar. Vallahi. İyi olmuş. Kuru düzeni bitti arkadaşlar inşaatın. Çatısı kaldı. Çatısını da koyduğunda. Şunumuzu al oğlum. Oğlumuzu al. Eve götürem, o lazım olur yine. Vurma oğlum yere. Şimdi arabaya koyacaksın ya.
Maşallah çok güzel oldu arkadaşlar. Tam istediğimiz gibi bir planımız oldu. Planımız gerçekten güzel oldu. Şöyle gösterdiğimiz anda Allah'ım olmayanları da versin arkadaşlar. Oldu arkadaşlar, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Sevil Hanım geldi şeyden, çöre gitmekten. Bugün ablasının çöreğine gittiydi. Biz de bir inşaata gittik geldik Enes'le. Vallahi orada ağaçlar vardı arkadaşlar.
Pamuk
O ağaçları çektim.
Bir geldim odunlar çekiyor öyle.
Oraları iyileştirdim. Çünkü bugün çok kötü bir hava var. Bugün akşam gece
<laughs> Ablam diyor ya bizim şansımızdan ne diyor.
yağmur yağabilir. Öyle işte arkadaşlar.
Evet arkadaşlar biz de bugün çöreğimizi ittik. Şeyimizi bitirdik. Ne derler, yamacımızı bitirdik. Gayrı kışlık yemeğimiz hazır. Ekmeğimiz, çöreğimiz, patatesimiz derken bugün de 10 Kasım'dı ya, ondan mıydı vallahi soğuk bilmiyorum.
Evet. Bilmiyorum vallahi.
Çok felaket soğuk vardı.
Ama bugün
Çayım da hazırmış arkadaşlar da ısıtım da bari bir bardak için dedim. Daha dolu çay var.
ben de işte zobaları doldurdum.
Kemal demlemiş.
Hepsini doldurdum, yaktım.
Akşam yatak odasında biz öyle girdik.
Yoruldum.
Ama Enes'le yattık. Sobaya dolu değilmiş. Yattık ondan sonra. Sen kaçta geldin haberim yok vallahi.
Saat 3'tü.
Esas mı?
Vallahi 3'te geldim. 3 geçik miydi? 4'e geliyordu işte ya.
Sofra sermeyeyim ya. Siniye şeye koyalım masayla masada yiyin.
Masada atıştırmıyor.
Çayımızı da alın ben de bu çayla şey içeceğim şöyle.
Sobaya koyuyor ya onda.
Soğuk şey mi?
Sobaya nereye?
Koyar şey olmasın diye. Hemen ısıtım da için bir bardak. Üşüdüm ya.
Enes çağırdı.
Dur bekle. Bunu koy.
Evet arkadaşlar. Sevil götürdü, ben de bunları götüreyim bari neydi? Tam olsun. Çöreğimizi böreğimizi götürdü. Çöreğimiz buradaymış. Benim kafa döndü valla. Benim kafa döndü diyor.
Hava döner.
Ne başımın yanına gittim biraz, ne başımın öpüştük öpüştük.
He, iyi mi böyle o?
İyi ya.
Şimdi çayımı alayım da bir bardak çay içeceğim hemen. Enes şalvarımı beğenmedi arkadaşlar. Bu şalvar neymiş ya, nereden gelmiş diyor.
Sen yiyor musun Enes? Yiyecek misin?
O yedi.
Hani kaşık getirmemişsin.
Ona ben ısıtmadım ki. O vallahi börek yedi. Benim getirdiğim börekten yedi mi böreği?
Yo. Ha.
Daha börek var burada ya.
He.
İyi değilmiş ya börek.
Ne?
Sevmedim ben.
<laughs>
Merak ediyordu ben de sevmedim diye.
Tuz atmamışlar. İyiydi de.
Tat bile gelmiyor arası.
Tuz atınca tatlandı diyor Enes.
Ben yemedim vallahi.
İyi canım, yemedim börek niye?
Bir tane ısıtırdım, başka da yemedim.
Yoruldum arkadaşlar vallahi.
Kaç araba oldu?
Hı?
Kaç araba oldu?
7-8 oldu yani.
Anlamaz. Az gibi duruyor ya, demek ki üst üstüne atmışmışsın.
Yazdım ya.
He.
Evet arkadaşlar. Yaptığımızda da bir şey yok da ama yine de insan yoruluyor ya. İn çık, koş, git, gel.
Aynen öyle. Yine de başına var ya. Ablam gibi çöreği çoktan edilirdi. Şöyle fırını ısıtmışlar. Bir ısınmış. Bir gün önce saat 7'ye kadar yanmış fırın.
Kim ısıtmış ya?
Ondan sonra Sadiye Nur var ya, bir ısıtmış.
Hmm.
Olan odunları atmış arkadaşlar. Kerpiç, odun, karalı ne varsa. Ondan sonra bir türlü soğutamadık. Yazık çöreklerin altı bayağı şeytti.
Yandı.
Yandı mı?
Kızardı böyle, çok kızardı.
Hmm.
Bak şu bizim çöreğimiz. Şöyle şöyle olacaktı arkadaşlar ama böyle olmadı. Bunun bir daha, biraz daha koyusu oldu. Şöyle mesela ama bu daha da koyu.
Gitmiş o. Yanmış gibi aynı.
Yani ne öğrenelim dedik. Olsun bari.
Vallahi acayip ayaz var gibi arkadaşlar. Görsanız acayip soğuk var.
Zamanın daha soğuktu bizim gittiğimizde.
Ben akşam gelirken -1'di.
Evet, gördün mü?
-1'e gelmişmiş.
Çayda iyi ısınmış. Gerçi sobada sıcaktı ya.
Biz de inşaata baktık geldik.
Kalıbını sökmüşler mi?
Kalıp sokulmuş. Tavanlara baktım ya. Tavanlar nasıl çıkmış diye de iyi çıkmış.
İyi mi çıkmış?
Hmm. Tavanlarda sorun yok. İyi tavan olmuş.
İyi canım.
Çatısı kaldı işte.
Olur kalmış inşallah.
Yağmur kar olmadan ne? Olsa iyi olur.
Yürüyerek mi geldin abi?
Yani
Yürüyerek mi geldin?
Bekledim bekledim sen gelmedin.
Geleceğim de motoru unuttum içeri, unuttuydum.
Oo. Sana kalırsak tamam.
Unuttuydum ama.
Maça daldın değil mi?
He.
Hı? Bir çörek yedim.
Onu yemeyeceksin hiç. Yeme bak, ben de yarın yemem dengeler aynı olur.
Evet arkadaşlar.
Bunun vallahi arkadaşlar Diyeti de var.
Suyu getirmedin mi?
Yok mu burada?
Yok.
Gayet iyi gitti. Neyse videoyu kapatınca Enes getirsin.
Ben getiremem, sen getir. Ben acıktım.
Annem.
Evet arkadaşlar.
Baba.
Videomuzun sonuna gelelim. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizde kalın. Sağlıcakla, sıhhatle kalın. Allah'ım hastalarımıza, darda kalmış, zorda kalmışlarımıza Allah yardım etsin. Hele ki yaşlılarımıza Allah yardımcısı olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.
Allah'a emanet olun canlarım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.